Evet, herkese merhaba. Uzun süre oldu sizlere yeni video yüklemeyeli. Tekrardan nasıl yeni bir video çekeceğimi açıkçası düşündüm. Ama bu videoyu çekmek istedim. Neden diyeceksiniz? Çünkü bazı forumlarda, WhatsApp gruplarında falan garip garip şeyler yazılmış. Yani işte hayatımı kaybettiğim vesaireden tutun da başka şeylere kadar. Böyle bir şey yok. Gayet sağlıklıyım. Bir sıkıntı yok. Sadece taşınma süreci yaşadık. Eski yaşadığımız evden yeni bir eve taşınmak zorunda kaldık. Yeni taşındığımız evde işte 3. katta 2 oda bir salon, herhangi bir bahçesi yok vesaire. Dolayısıyla karavanı yapma işi biraz askıya alındı bu dönemde. Tabii 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem bir afet acil durum yöneticisi ve arama kurtarma ekip lideri olarak benim de uzun süre bu işlerle uğraşmama neden oldu. Dolayısıyla yaklaşık bir yıllık bir ara vermiş olduk. Bu bir yıllık verdiğim ara gerçekten sürekli beni rahatsız ediyordu. Niye bu kadar ara verdim? Tekrar karavanı yapmaya devam edemiyorum diye. Yeni taşındığımız evde de karavanı eski evdeki gibi yapmanın bir imkanı olmayacağı için dükkan arayışına girdim. Bir atölye arayışına girdim tekrardan ikinci sefer. Ve bu sefer sanırım benim bütün dertlerimin çözümü olacak bir atölye buldum diyebilirim. Şu an oradayım. Onun önüne çekmiş durumdayım. Yani henüz taşınma aşamasındayım. O yüzden çok dağınık içerisi ama size en azından bir ön bilgilendirme olması açısından bunu göstermek istiyorum. Şey bu. Böyle bir şey yüksek. Burada bir tezgah var. Tabii şu an geniş açı çekiyorum. Bu kadar göründüğü kadar geniş değil. Şöyle normal açıya alayım. Şöyle. Şurası öyle. Buradan merdiven var. Asma kat da sağlam yani. Öyle zangırdayıp zıngırdamıyor. Şöyle de asma kat. Durum bu. Buralarda pencereleri var. Temiz yani, tertemiz. Tam sanayinin ta içlerinde de değil. Şuradan çıktığın zaman hemen buradan hemen giriş kapısı galiba. Güzelse iyicesi. Düzgün çıkar, düzgün. Tam çıkmadı. Güzel süpür, güzel.
Aha, ilk dumanımız tutuyor dedik ve söndü. Yanıyor mu? Aha vallahi yanıyor.
Böyle har har yanıyor mu har?
Aha har har yanıyor. Evet arkadaşlar, ilk sobamızı yaktık. Bak tek çakmak çaktım, gördün mü? Vallahi ilk çakışta yaktım ya. Bu da İlker. İlker merhaba de, utanma.
Hello Mike.
Bahsetmiştim size, iki tane arkadaşım var böyle eli alet tutan. Cevval, delikanlı. Evet.
Orta kapıdan gir.
Dur. El kim?
Arabanın orta kapısından gir, oradan gel.
Geleyim.
Arabanın orta kapısından gir. Orta kapıdan söyledim. Orta kapıyı aç, içeriye gir, gel. Orta kapıyı açmadan.
Evet, öncelikle böyle kapalı bir, üstü kapalı olan bir yer. Böyle de içeriye arabanın girebileceği bir geniş alanı var. Tabii tamamen giremiyor ama yarıya kadar içeriye sokabiliyoruz. Böyle birazcık işte malzemeleri yavaş yavaş getirmeye başladım. Burası alt katı, bir de üst katı var. Üst katı da gidelim beraber. Katı da tamamen elektrik, elektronik şeyini ayıracağım. Böyle. Aşağısı bu şekilde. Bugün sobayı kurduk. Bu arada şirketten iki tane arkadaşım da birlikte tuttuk. Onlar da çok hevesli böyle şeylere. Dolayısıyla onlar da benim yanımda birazcık böyle bu işlerle haşır neşir olmak istediler. O yüzden böyle bir yeri birlikte tuttuk.
İşte yani şu anda tabii bu bir atölye turu değil. O yüzden size her şeyi işte şurada şu var, burada bu var diye göstermeyeceğim. Sadece ön bir bilgilendirme olsun diye bu videoyu çekiyorum size. Bundan sonra tabii bu atölyede sadece karavan yapmak için burayı tutmadım. Yani işte yaklaşık 20-25 senedir bir böyle kendin yap hobim var ve bu hobi dahilinde işte torna, freze, kaynak vesaire gibi şeylerle de uğraşıyorum. Metal işlemeyle uğraşıyorum. Ahşap işlemeyle de uğraşıyorum. Ahşaptan da bir şeyler yapıyorum. Yani aynı zamanda o hobilerimi de gerçekleştirebileceğim, aynı zamanda da işte karavanı da önüne çekip ya da içeriye alıp rahatlıkla ses sıkıntısı olmadan, komşulara rahatsızlık verme endişesi olmadan çalışabileceğim bir yer oldu. Ben çok beğendim, çok içime sindi dükkan, atölye öyle diyeyim. İşte yeni ışıklar taktım yukarılara. Onları da yakayım bir göstereyim size. Şöyle, burası görünüyor mu bilmiyorum tabii gündüz vakti. Ama bayağı bir aydınlatıyor. Güzel oldu. Bu şekilde yeni aletler var. Yeni ekipmanlar var. Torna ve freze tarafını da aslında birazcık böyle kanala katmak istiyorum ilerleyen zamanlarda. Bu Amerika'da izliyorsunuzdur, çok fazla yaygın olarak yani neredeyse bütün kendin yap DIY ile uğraşan insanların evinde bir torna ve frezesi var. İşte satı taşlama aleti var vesaire. Bu gibi şeylerle çok fazla uğraşıyorlar. İşte metroloji denen bilim dalıyla çok fazla uğraşıyorlar. Burada aslında baktığınız zaman biraz da o hobiye yönelik malzemelerim var. İşte freze uçları, burada işte ölçüm şeyleri, ölçüm aletleri, burada bir granite plate'im var falan filan. Yani bunları çok detaylı olarak zaten tek tek anlatacağım size. Kanalda yaptıklarımı biraz daha fazlalaştırmak istiyorum. Yani çünkü karavan yapımı dendiği zaman bir yerde bitiyor karavan. Yani ondan sonra ne yapacağız? Gezi kanalı haline mi getireceğiz kanalı? Dolayısıyla bazı şeyler de eklemek istiyorum. Kanalı biraz daha zenginleştirmek istiyorum. Ahşap olsun, işte metal işleme olsun, bu gibi hobilerle uğraşan insanların da bakabileceği ve vakit geçirebileceği bir kanal olsun diye istiyorum. Karavan ne durumda diye soracak olursanız karavanın üst çadırını bitirdim. Sadece çadır brandasının gerilmesi kaldı. Onun haricinde içerinin ön kablolamasını yaptım elektrik tesisatının.
Yalıtım malzemeleri biliyorsunuz, kalın yalıtım malzemeleri. Bu yalıtım malzemelerini de tam oturacağı yere göre kestim. Onların döşenmesi kaldı. Daha sonra işte ahşap işlerine başlayacağız. Su tesisatı var. Altına depo montajı var vesaire. Onların hepsini burada yapacağız ilerleyen zamanlarda. Hedefim yaza kadar bu karavanı tamamlamak. Dolayısıyla biraz daha fazla video eklemeye başlayacağım gibi duruyor. Bakalım, yine tüm adımlardan sizi tabii ki haberdar edeceğim. Karavanın üst sepeti olsun, bu elektrik ön kabloması olsun vesaire. Hepsinin videosunu çektim. Yalıtım kısmında da video çekiyorum. Onları da yükleyeceğim editleyip. İlerleyen videolarda gelecek yani. Beni soran, merak eden, sağlığımın yerinde olup olmadığını bana soran herkese teşekkür ediyorum. Çok selamlar yolluyorum. Kanaldaki yorumlara da geri dönmeye başlayacağım yavaş yavaş, sorularınıza ve yorumlarınıza. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.